Karanfil üzer gider, yarpağım düzer gider. Karanfil üzer gider, yarpağım düzer gider. O yar yolunu yitirmiş, inşallah bize gider. O yar yolunu yitirmiş, inşallah bize gider. Uyma da begim, uyma eller sözüne, men de mail oldum ala gözüne. Men de hayran, men de kurban oldum ala gözüne. Çatma kaşına, hub yerişine. Karanfilin buharı, evler başı yukarı. Karanfilin buharı, evleri başı yukarı. Gittim yarı sormağa, demedi çık yukarı. Gittim yarı sormağa, demedi gel yukarı. Uyma da begim, uyma eller gözüne, ben de mail oldum ala gözüne. Ben de hayran, ben de kurban oldum ala gözüne, ince dişine, hub yerişine. Vaxt xeyirli olsun değerli aziz seyircilerimiz. Türkmeneli Televizyonun bu güzel ekibiyle bugün bu güzel yere geldik. Güzelim Altın Köprü'ye, can ciger Altın Köprü'ye. İşte Selam Türkmeneli'ni buradan sunmağa size çaba harcırıq ve inşallah Selam Türkmeneli'nde güzel güzel manilerimiz vardı, güzel güzel türkülerimiz vardı. Vallahi şimdi insan her yere gittiği zaman ora bir armağan aparı. Bizim armağanımız bugün bir güzel, yani yolda gelirken ben de Mehmet kardeşim, Mehmet Kuşçu kardeşim, yani zihnimde bir xoriye düzdüm de Yaşar bir belə mıçala mıçala almançı. Mıçalaydan diyeceğim özünü. Şey, bu şekilde. Yaşar'cığım. Dede gene bu köprü özel köprü, tarixi ezel köprü, ay ay ah, ah. Umudum ağam, can kurban bileyize, milleti güzel köprü, yetim öllem, garip öllem. Mahzubum, mecburum her dem, her dem, her dem. Bu xoriyet məndən bu qədər. Yani Altın Köprü Erbil Kerkük arasıdır. Biraz Erbil nefesiyle Kerkük nefesini birbirine katmaya çalıştık. Gerçekten can aslan yuvası. Boş yere demiyorlar aslan yuvası. Ta ki bizim milletimiz hepsi aslandı maşallah. Kanşarımda da güzel köprü gençlerini görüyorum maşallah, aslan gibidiler. Eyvallah kardeşler. Baştan göz üzerine. Kardeşim o zaman burada su var iken ben hatırıma bir Azeri türkü düştü. Arpa çayı.
Tabii <laughs> Ali, balığa davet ettiler, yemedi o Ali. <laughs> Affedersiniz. Arpa çayı güzel bir hikayesi de vardı. İşte üç bacının birisini sel aparmış. O çayın da adı Arpa çayıydı. İşte bir nenenin şivanı diyağın, bir nenenin ağıtı diyağın, bu şiir گوخرو. En güzel parçasıdır. Gedin deyin xan çobana, gelmesin bu yıl Moğana. Moğan, Xazar denizi ilə Qarabağ arasında bir yerdir. Gedin deyin xan çobana, gelmesin bu yıl Moğana. Moğan batmış qızıl qana, apardı sellər Saramı. Qardaşlar, girişi mən girəcəyəm. Tamam. Giriş derken yani müzik girişi. Spor girişi demirəm də. Arpa çayı aktı daştı, arpa çayı aktı daştı, sel Saramı aldı daştı, sel Saramı aldı qaçtı. Alay gözlü qalem qaşlı, alay gözlü qalem qaşlı, apardı sellər Saramı, bir ala gözlü balamı, apardı sellər Saranı, bir uca boylu balanı. Arpa çayı derin olmaz, arpa çayı derin olmaz, akan sular serin Olmaz, akan sular serin olmaz. Sara kimi gelin olmaz, Sara kimi gelin olmaz. Apardı seller Saramı, bir ala gözlü balamı. Apardı seller Saranı, bir uca boylu balamı. Gedin deyin xan çobana, gedin deyin xan çobana, gelmesin bu yıl Moğana, gelmesin bu yıl Moğana. Moğan batıp kızıl kana, Moğan batıp kızıl kana, apardı seller Saramı, bir uca boylu balamı. Apardı seller Saramı, bir ala gözlü balam, ey balam, balam, ey balam. Eyvallah. Bu güzel eser de işte Karabağ. Karabağ'ın güzel eseri, çok şükür. Karabağ da azad oldu ya Rabbi. Ögün olsun bütün zincire vuran memleketler ana kucağına dönsün. Azad olsun ya Rabbi diyerem. Azerbaycan'dan gidək Elazığ'a, ne diyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Gelesen, gelesen Ali. Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Fadan alağın özünə. Tamam. Kuşçu.
Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kar mı yağmış şu Harput'un başına? Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Yeni girmiş 13-14 yaşına, henüz giymiş 13-14 yaşına. Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, oy nenni, oy nenni nenni. Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, oy nenni, oy nenni nenni. Bir ah çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bir ah çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır, sıkılır aman. Bir gün posta günü canım sıkılır, sıkılır, sıkılır aman. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Ellerin mektubu gelmiş okunur. Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur, sokulur aman. Benim yüreğime hançer sokulur, sokulur, sokulur aman.
Eyvallah. Bu türkünü de ihtiva ettik. Tabi, bakın, her yerde bir dad vardı. Her manada bir dad vardı. O milletine göre. Tabi Elazığ dediğimiz zaman Elazığ, Azerbaycan, Urfa, bunlar da aynı Kerkük kimin. Gazel okurlar. Horiyet demezler de uzun hava gibi ama baraklar, işte Gaziantep'te de baraklar vardı. Yani neyse, her naksı dala konursan güzeldi. Bülbülleri de güzeldi. Her şey de güzeldi. O zaman bir gönül meselesine girelim. İnsan öz gönlüyle hitap edir. Deyir, gel gönül, uslan gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gitme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum derken aşk ardıca koşmaktan çok insanlarımın da deneyipti, tecrübe edipti. O yorgunluğu da datlıdı taban. Mehmetciğim, gel kardeşim, yine sendeyik, kurban olayım. <laughs> Solda. Gel gönül, usla gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül, usla gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gitme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gitme peşimden gönül. Dağı taşı aşarsın, kuşlar gibi uçarsın. Dağı taşı aşarsın, kuşlar gibi uçarsın. Eskiler kapanmadan yeni dertler açarsın. Eskiler kapanmadan yeni dertler açarsın. Gel gönül, usla gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül, usla gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gitme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gitme peşimden gönül.
Yazı yazdım karesiz, derde düştüm çaresiz. Yazı yazdım karesiz, derde düştüm çaresiz. Ben düştüm bir ateşe, siz düşmeyin yanasız. Ben düştüm bir ateşe, siz düşmeyin yanasız. Gel gönül usla gönül, zulmetme bana gönül. Gel gönül usla gönül, zulmetme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gitme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gitme peşimden gönül. Eyvallah. Bu güzel türkü de yine size armağan olsun, değerli aziz dostlarım. Bilmirəm, nanca bir vaxtda çabalaya bildik, neçə dəqiqəmiz qalıbdı? Yəni güzel olur. O zaman şey yapağım. Arkadaş bir nar ağacı istədi bizdən. Yaşar, məndən sən. Ya valla səsimizi kötü çıxardı. İndi şey etməsə özü üçün. Mehmet Göktürk kardeşim ses usta tabii bu türkünü çok arzu etti de. Sazdan alaq özünü, Yaşar. Soldan. Nar ağacı narsız olur mu? Nar ağacı narsız olur mu? Yiğit olan güzel yarsız olur mu? Yiğit olan güzel yarsız olur mu? Benim gönlüm sensiz olur mu? Deli gönlüm sensiz olur mu? Gülüm gel, canım gel, salınaraktan bir su doldur ver ırmaktan.
Kurtulurum belki sana yar olmaktan. Gülüm gel, yarım gel, salınaraktan. Bir su doldur ver ırmaktan. Kurtulurum belki sana yar olmaktan. Bu da kardeşime armağan olsun. Tabii önce de sizlere de armağan olsun. Biz burada programın sonuna geldik. İnşallah bu bölümde de sizlerle umut ederim güzel vaxtlar geçirttik. Oğlanıq, adımız Xızır, elimizden gelen budur. Tabii bu sözüm bütün ekibi kapsır da. İnşallah, ya Rabbi deyərəm, hər şey gövlünüzdə olsun. Ən önəmlisi içərinizdəki o duyğu, özellikle o milli duyğunu heç vaxt kaybetməyin. Çünki o bizim umudumuzdur, o bizim gələcəyimizdir. Hər zaman birliyi, barabarlığı, o təfərrüat küçük şeyləri heç vaxt düşünməyin. Birliyi, barabarlığı direkt bir hədəf üçün yönlənəğin. İnşallah gələcəyimiz gözəllik olur, parlaq olur. Allah ya Rabbi sizi var vaxt huzur içində etsin, keyf içində, safa içində etsin ya Rabbi deyərəm. Salam Türkmeneli'nin bu bölümünün sonuna geldik. İnşallah bir daha görüşmek amacıyla hapuzun gözünden öperem. Kalın sağlıktan. Hani mendilim hani? Değil mi? <laughs>
Urfa'ya paşa geldi anam, Urfa'ya paşa geldi. Tahta tamaşa geldi anam, tahta tamaşa geldi. Bir elim yar koynunda anam, bir elim yar koynunda, bir elim boşa geldi anam, bir elim boşa geldi. Hanı mendilim hanı anam, hanı mendilim hanı, durmaz parmağım kanı anam, durmaz parmağım kanı. Benim sevdiğim Sensin, benim sevdiğim sensin. Senin sevgilin hanı anam, senin sevdiğin hanı. Urfa, Urfa içinde anam, Urfa, Urfa içinde, kavruldum yağ içinde anam, kavruldum yağ içinde. Ellerin yarı geldi anam, ellerin yarı geldi. Benimki yok içinde anam, benimki yok içinde. Hanı mendilim hanı, hanı mendilim hanı, durmaz parmağım kanı anam, durmaz parmağım kanı. Benim sevdiğim sensin, benim sevdiğim sensin. Senin sevdiğin hanı anam, senin sevdiğin hanı.